Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda eşitsizlikler konusunu anlatacağız. 9. sınıf 2. fasikül çap yayınlarına devam ediyoruz. Şimdi öncelikle aralık türlerini bir görelim. Burada birinci olarak aralık türümüz parantezler, bakın bu şekilde normalse biz buna açık aralık diyoruz. Parantezlerin böyle olması. Yani bu şu anlama geliyor. Sınırlarımız dahil değil. Yani A ve B dahil değil ama arasındaki tüm sayılar dahil. Bakın A'nın içi boş, A dahil değil. B'nin de içi boş ama arasındaki tüm sayılar çözüm kümemizde var anlamına geliyor. Böyle normal parantez. Eğer parantezimiz köşeli olursa bakın o zaman sınırların dahil olduğunu gösteriyor. Yine A ile B arasındaki tüm sayılar var çözüm kümemizde ama tek farkı bu defa A'nın kendisi de çözüm kümesine dahil edilmiş, B'nin de kendisi çözüm kümesine dahil edilmiş. Aşağıdakinin de üçüncüsüne baktığımızda A çözüm kümesine dahil edilmiş ama B'nin dahil edilmediğini görüyoruz. Yine A ile B arasındaki tüm sayılar çözüm kümemizde var. Sonuçta bu bir aralık. A köşeli parantez olduğu için çözüm kümesine dahil edilmiş ama B normal parantez olduğu için içi boş, bakın B'nin dahil olmadığını çözüm kümesine gösteriyor. Bu da onun hemen hemen aynısı. Bu defa B çözüm kümesine dahil edilmiş ama A dahil edilmemiş. Alt tarafta ise bakın sonsuz yazılmış. Bu yan yatmış 8 sayısına sonsuz diyoruz. Dolayısıyla A'dan sonsuza kadar tüm değerler anlamına geliyor bakın. A'dan sonsuza kadar tüm değerler çözüm kümesinde var. Bu böyle sonsuza kadar gidiyor. Fakat A'nın olduğu değer bakın normal parantez olduğu için A çözüm kümesine dahil değil, yani içi boş. Peki sonsuz hiçbir zaman çözüm kümesine dahil olmaz. Onu da söyleyelim. Yani sonsuzun olduğu taraf hiçbir zaman köşeli parantez olmaz. Hep açık parantez olmalı. Şu açık parantezde, şu da kapalı parantez köşeli. Şimdi başka ne var? Bakın mesela A dahil edilmiş çözüm kümesine ama sonsuz yine bakın açık. A bu defa çözüm kümesine dahil edilmiş ve sonsuza kadar tüm sayılar çözüm kümesinde var. Burada ise B'den küçük sayılar çözüm kümesine dahil edilmiş. B açık parantez olduğu için çözüm kümesine dahil edilmemiş. B burada bakın kapalı parantez, yani çözüm kümesine dahil edilmiş. B'den küçük tüm sayılar yine çözüm kümesinde. Bu ise eksi sonsuz artı sonsuz aralığını tüm reel sayılar olarak gösterebiliriz. Bakın tüm noktalar boyalı gösterilmiş çözüm kümesindeki tüm sayılar. Yine burada A'nın dahil olduğunu bakın köşeli parantez varsa A'nın olduğu taraf çift işaret var burada bakın. B eğer dahilse yine B'ye eşitlik var. Ama burada A dahil, B çözüm kümesine dahil edilmemiş ama arasındaki tüm sayılar yine çözüm kümesine dahil edilmiş. Yine bunu sorular üzerinde hatırlatacağız.
Eşitsizlikler arkadaşlar, bakın içerisinde x bulunan denklemler. Fakat bu defa arada eşittir yok, eşitsizlik var. Yani bir denklemde arada küçüktür, büyüktür, küçük eşittir veya işte büyük eşittir görüyorsanız bu bir eşitsizlik sorusu olmuş oluyor. Burada olduğu gibi bakın arada küçüktür var, küçük eşittir var, büyük eşittir var. İşte bunlar birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Neden birinci dereceden? Çünkü bilinmeyenin üzerinde 1 var. Neden bir bilinmeyenli? Çünkü sadece x bilinmiyor. Buradaki a ve b'ler ise bir katsayı, bir reel sayı olduğu için onlar bilinmeyen değil de bir reel sayı olarak kabul ediliyor. Şimdi eşitsizliklerde nelere dikkat edeceğiz? Bir eşitsizliğin, örneğin bu bir eşitsizlik, A B'den küçük bir eşitsizlik. Bu eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayıyı ekleyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Burada onu yapmış. A küçüktür B'nin her iki tarafına C eklemiş ve her iki tarafından C çıkartmış. Bunu yapmakta hiçbir sakınca yok. İkinci özelliğimiz yine A, B'den küçük bir eşitsizlik. Bu eşitsizliğin her iki tarafını bir sayıyla çarpabiliyoruz. Ama bu sayının işaretini biliyorsak çarpabiliyoruz. Bu çok önemli. Çünkü eğer işaretini biliyorsak ve bu C sayısı pozitifse her iki tarafı C ile çarpabilirsin. İşte en önemlisi burası. Burayı okla gösterelim. Hatta 3 tane yıldız yapalım. Bir eşitsizliğin her iki tarafını, işte bu bir eşitsizliğimiz. Bu eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpıyorsan, örneğin bu taraf A çarpı C olur. Diğer tarafta B çarpı C olur. Ama negatif bir sayıyla çarptığın için eşitsizlik yön değiştirir. Bakın küçüktü, ne oldu? Büyük oldu. Bu tarafa döndü eşitsizlik. Çok önemli bir özellik. Yine bu bölmede de var. İşte şurada. Buna da işaret koyalım. 3 tane yıldız koyalım. A B'den küçüktür bir eşitsizlik şu an. Her iki tarafını negatif bir sayıya bölersen ne oldu? Eşitsizlik yön değiştirdi. Yani şurayı artık siliyorum. Her iki tarafı negatif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirmiş oldu. Bir eşitsizliğin her iki tarafını, buradaki bakın eşitsizliğimizin her iki tarafını pozitif bir sayıya bölebilirsin. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama en önemli şey işte bu ikisi. Bir eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpıyorsan veya bölüyorsan eşitsizliği yön değiştirmen gerekiyor. Gelelim diğer özelliğimize. A sayısı B'den küçükse dördüncü özelliğimiz. B sayısı da C'den küçükse otomatikman ne olmuş oluyor? A sayısı C'den küçük olmuş oluyor. Kolay. Beşinci özelliğimiz A B'den küçük, C de D'den küçükse aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilir. Bu da önemli bir özellik. Bakın bunları böyle aynı yönlü olursa eğer taraf tarafa topluyorsun. A artı C de B artı D'den küçük olmuş oluyor. Altıncı özelliğimiz eğer A ve B pozitifse bakın burada var. Her iki tarafın aynı kuvvetini aldığında eşitsizlik yön değiştirmiyor. Mesela her iki tarafın karesini alırsan yine B kare büyük olmuş oluyor. Veya her iki tarafın küpünü alırsan B küp tarafı A küp tarafından büyük olmuş oluyor. Ama şurası önemli bakın. A ve B negatifse A diyelim ki B'den küçük ve ikisi de negatif. Bu durumda her iki tarafın karesini aldığında A kare daha büyük olmuş oluyor B kareden. Yani çift kuvvette bu taraf eşitsizlik yön değiştirmiş oluyor.
Ama her iki tarafın tek kuvvetini alırsan eşitsizlikte herhangi bir yön değiştirme olmuyor. Yine A küp tarafı B küp tarafından küçük olmuş olur. Tek kuvvetlerde bakın yön değişmiyor ama çift kuvvetlerde eşitsizlik yön değiştiriyor. Yedinci özelliğimiz, eğer A ve B aynı işaretliyse yine bir eşitsizliğimizde bakın her ikisi de aynı işaretli olduğunu biliyorsan bunları takla attırabiliyorsun. Yani payla paydasını yer değiştirebiliyorsun. 1 bölü A oluyor. Diğer taraf 1 bölü B oluyor ama eşitsizlik yön değiştiriyor. Bu takla attırma işlemini yapabilmek için ikisinin de aynı işaretli olması gerekiyor. Yani A da B de aynı işaretli olmalı. İkisi de pozitif veya ikisi de negatifse bu özelliği kullanabilirsiniz. 8. özelliğimiz de önemli bir özellik. 0 ile 1 aralığı arkadaşlar önemli bir aralık. Bu aralık biliyorsunuz basit kesirlerin olduğu aralık. Normalde bütün sayıların karelerini aldığımızda kendisinden daha büyük olur değil mi? Mesela 5'in karesini al, 25, 5'ten daha büyük. İşte eksi 5'in karesini al, artı 25, eksi 5'ten daha büyük. Yani normalde sayının karesini aldığımızda sayı büyür. Fakat sadece bu aralıkta sayının karesini aldığında sayı küçülüyor. Veya sayının küpünü alırsan sayının kendisinden daha küçük oluyor. Yani n'inci kuvvetini aldığında sayıdan küçük olmuş oluyor. Bu da önemli bir özellik. Gerçek sayı aralıklarının kartezyen çarpımları müfredatta yer almamaktadır denmiş. Geçelim hemen kazanım testlerimizin birinci sorusuna. 37 numaralı testin ilk sorusunda A aralığı verilmiş, B aralığı verilmiş. İkisinin ortak olduğu bölge sorulmuş. Sayı doğrusunda hemen biz bu soruyu çözelim. Yoksa kafadan yapmamız biraz zor. Ne var? Eksi 3 var en küçük. Eksi 2 var. Eksi 1 var. 0 var. 7'ye kadar var. Hepsini bir yapalım 7'ye kadar. Şimdi A aralığını şu sarıyla göstermek istiyorum. Eksi 3'ten 5'e kadar olan bölge. Eksi 3 ile 5 arasındaki tüm sayılar. Peki sınırlar dahil mi? Hadi onu da gösterelim. Eksi 3 dahil değil. Yani bunun içi boş. Eksi 3'ün. 5 dahil. Bunun içi dolu. Şimdi bir de bakalım şimdi eksi 2 ile 7 aralığını, yani B kümesini, onu da pembeyle gösterelim. Eksi 2 şuradan başlıyor. Eksi 2 ile 7 aralığı. Eksi 2'den 7'ye kadar tüm sayılar. İşte burası. Burada peki sınırlardaki durum nedir? Eksi 2 dahil olduğu için bunun içini dolduruyoruz. 7 dahil olmadığı için bunun içi boş. Şimdi ikisinin ortak olduğu bölge, kesiştiği bölge soruluyor. Bakın sarıyla pembenin kesiştiği bölge işte burası olmuş oluyor. Yani eksi 2 ile 5 aralığı. Ama işte burada sınırlar dahil mi değil mi çok önemli. Bakın 5'in sarı bölgedeki sınırı dahildi. Zaten pembe bölgede de bölgenin içinde kaldığı için dahil. Dolayısıyla ikisi de dahil olduğu için 5 dahil olacak. Geçelim diğerine. Eksi 2 evet sarı bölgenin içerisinde olduğu için dahil. Diğer B kümesinde de köşeli parantez olduğu için dahil. İkisinde de dahil olduğu için burada da dahil olmalı. Demek ki A kesişim B kümesi işte eksi 2 ile 5 aralığıymış. Eksi 2 de dahil, 5 de dahil. İkisi birden dahil olduğu için sınırlarda dahil olmuş oldu. Biri bile dahil olmasaydı o zaman eksi 2 dahil değil diyecektik. Açık aralık yapacaktık. İkinci sorumuzda A bileşim B kümesini bizden istemiş. Yine sayı doğrusuyla Yine sayı doğrusuyla çözmek en mantıklısı. Sayı doğrumuzu çizdik. Bakıyorsunuz eksi 4 var sorumuzda en düşük. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Eksi 1 var. Bu kadar yeterli galiba. Hadi bir de artı 1 yapalım. A kümesini sarıyla gösteriyorum. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar olan. Hadi onu üst taraftan gösterelim. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar. Eksi 1 dahil değil mi? Şuranın içini dolduralım şu şekilde. Zaten sonsuz hiçbir zaman dahil olmuyordu. B kümesini de alt taraftan gösterelim. Eksi 4'ten sonsuza kadar, artı sonsuza kadar. Şuradan başlıyoruz. Artı sonsuza kadar tüm sayılar böyle gidiyor sonsuza kadar. Eğer kesişimi deseydi ikisinin ortak olduğu bölgeyi alırdık. Şurayı alırdık. Fakat birleşimi dediği için ikisinin tamamını alacağız. Yani bu sarı bölgeyle alttaki sarı bölgenin tamamını alacağız. Ne olmuş oluyor? Eksi sonsuz artı sonsuz aralığı olmuş oluyor. Veya biz buna kısaca tüm reel sayılarda diyebiliyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda A'dan B kümesini çıkart demiş. Yine sayı doğrusunu çözeceğim. Sayı doğrusunu çizdim. Bakıyorum en düşük eksi 1 var. Biz eksi 2'den başlayalım. Sonra kaça kadar gidelim? 5'e kadar gidelim. Şimdi A kümesini önce sarıyla gösterelim üst taraftan. Eksi 1 ile 3 aralığı. Eksi 1 ile 3 aralığı işte burası. Buradaki tüm reel sayılar A kümesinin içerisinde. Eksi 1 dahil fakat 3 dahil değil. Bunun içi boş. B kümesini gösterelim. Onu da alt tarafta gösterelim. 2 ile 5 arasındaki tüm sayılar. Artı 2 ile 5 arasındaki tüm sayılar. İşte burası. 2 dahil. Şunun içi dahil alttaki kümeye. Fakat 5 dahil değil. Şimdi A kümesi şurası bakın. A kümesinin içerisinden burayı çıkartırsanız, burayı çıkartıp attığınızı düşünün. Şurayı çıkartıp attığınızı düşünün. Geriye ne kalır A kümesinde? Eksi 1 ile 2 aralığı kalır. İşte bakın geriye kalan bölge şurası. Eksi 1 ile 2 aralığı. Eksi 1 zaten köşeli parantezdi. Burası önemli. Şimdi çıkartılan bölgede yani B şu çıkartılan bölgede 2 dahil miydi? Evet, çıkartılan bölgede 2 dahilse burada kalan bölgede artık 2 olmayacak. Yani cevabımız A eksi B kümesi eksi 1 ile 2 aralığı ama eksi 1 dahil, 2 dahil değil. Geriye kalan bölgede 2 bulunmayacak. Geçelim dördüncü sorumuza. A kümesinin değilini bizden istemiş. Şurada bakın değili var küçük de olsa. Önce A kümesinin sayı doğrusunda gösterelim. Şurası eksi 3 bölü 5 noktası olsun. Eksi sonsuzla eksi 3 bölü 5 bölgesi demek şu aralık olmuş oluyor. Şurası olmuş oluyor. Ama eksi 3 bölü 5 dahil değil. İçi boş şu yuvarlağın. Şimdi bunun değili dendiği zaman bunun dışında kalan tüm bölge yani şuranın tamamını alacağız. Eksi 3 bölü 5 ile artı sonsuz aralığı bu kümenin değili olmuş oluyor. A kümesinin değili olmuş oluyor. Sonsuz zaten hiçbir zaman köşeli parantez olmaz. Hep açık parantez olmalı. Ama eksi 3 bölü 5 köşeli olmalı, dahil olmalı değiline. Çünkü A kümesinde bakın eksi 3 bölü 5 dahil değil. Dolayısıyla değilinde dahil olmuş olacak. Geçelim 38 numaralı testimizin ilk sorusuna. Burada gerçek sayılardaki çözüm kümelerini bulmamızı istemiş. Yani biz x'i bulduğumuz zaman çözüm kümesini bulmuş oluyoruz. Normal denklem çözermiş gibi eksi 5'i karşıya artı 5 olarak geçiriyorsun. İşte buradaki farkı şu. X'i bulmak için her iki tarafı normalde biz normal denklemlerde 3'e bölüyorduk. Burada da her iki tarafı 3'e böleceğiz ama şuna dikkat edeceğiz. Her iki tarafı böldüğümüz sayı eğer negatif bir sayıysa veya her iki tarafı çarptığımız sayı negatif bir sayıysa eşitsizliği yön değiştireceğiz. Fakat burada biz her iki tarafı artı 3'e böldüğümüz için eşitsizliği yön değiştirmiyoruz. Öyleyse x küçüktür 5 bölü 3 aralığı çıktı. Bu birinci gösteriliş şekli. Böyle de gösterilebilir. İkinci gösteriliş şekli ise 5 bölü 3'ten küçük sayılar, şöyle sayı doğrusunda gösterecek olursak şurası 5 bölü 3 noktası olsun. 5 bölü 3'ten küçük olan bölge işte burası. 5 bölü 3 ama dahil değil. Bakın burada eşitlik yok. 5 bölü 3 dahil olmadığı için şöyle gösteririz. X elemandır. Eksi sonsuz ve 5 bölü 3 aralığı. 5 bölü 3'te köşeli parantez olmayacak. Çünkü şurada eşitlik yok. Geçelim üçüncü gösteriliş şekline. Zaten üçüncü de bu olmuş oluyor. Şu birincisi, şu ikinci gösteriliş şekli, bu da üçüncü gösteriliş şekli. Şuradaki 5 bölü 3'ün içi boş. Şurayı da biraz kalınla boyuyoruz. Şurayı da kalın bir şekilde boyamış oluyoruz. 5 bölü 3'ten küçük sayılar. Geçelim ikinci sorumuza. Yine normal denklem çözermiş gibi çözeceğiz. Yine tek dikkat etmemiz gereken eşitsizliğin her iki tarafını negatif bir sayıyla çarpıp bölersek eşitsizliği yön değiştireceğiz. Buradaki 4 karşıya geçebilir eksi 4 olarak. O zaman 2x büyüktür, büyük eşittir 6 çıktı. Her iki tarafı 2'ye bölebiliriz çünkü 2 pozitif bir sayı. Her iki tarafı 2'ye bölersek bu tarafta x kalır, diğer tarafta da 3 kalmış oldu. Birinci gösteriliş şekli bu. İkinci gösteriliş şekli şurası 3 noktası, 3'ün olduğu bölge bu defa dahil. 3'ten büyük sayıları da kalın gösteriyoruz. Şurayı boyuyoruz biraz daha kalına çözüm kümesini göstermek için. Üçüncü gösteriliş şeklimiz ise 3 ile artı sonsuz aralığı, sonsuz açık parantez ama 3 dahil olduğu için köşeli parantez. X elemandır. Bu aralıkta olmalı çözüm kümesi. Veya x elemandır demeyelim de çözüm kümesi diyelim. O da olur, o da olur. Şuradan çözüm kümesi. Geçtik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Yine normal denklem çözermiş gibi bilinmeyenleri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta topluyorum. Eksi 2x eşitsizliğin karşı tarafına artı 2x olarak geçiyor. Eksi 4 de karşı tarafı artı 4 olarak geçiyor. Burada 7x bulundu. Diğer tarafta da 7 bulundu. Her iki tarafı 7'ye bölerek x'i yalnız bırakabilirsiniz. 7 de pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. Öyleyse x birden büyüktür. Birinci gösteriliş şekli. İkinci gösteriliş şekli 1 ile sonsuz aralığı 1 dahil değil. Sonsuz hiçbir zaman dahil değil. Üçüncü gösteriliş şekli ise 1 noktasından sonrasını kalına boyuyoruz. Şurayı kalın çizgiyle gösteriyoruz. 1 dahil olmadığı için bu yuvarlağın içi de boş.
Geçelim dördüncü sorumuza. Düz bir tahtanın üzerine aralarında x uzaklık olan, x santim uzaklık olan iki tane çivi çakılmış ve çivilerden birine kırmızı renkli lastik ip bağlanmıştır. İşte görüyorsunuz lastik ipin uzunluğu 10 santim. Şekil 1'deki lastik ip 4 santim uzatılınca, işte bakın lastik ip uzatılınca şuradan dışarı taşmış 4 santim uzatılınca. Şekil 2'deki görüntü oluşmuştur. X'in alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yeni bir nesil soruya benziyor, karışık bir soruya benziyor ama çok kolay. X bakın iki çivi arasındaki uzaklık kesinlikle 10 santimden uzun olmalı değil mi? X uzun olmalı 10 santimden. Fakat burada da hani bu 10 santimin üzerine bir de 4 santim eklendi ya. Toplam 14 oldu. Ve x uzunluğumuz bu defa 14'ten de, şurası x uzunluğumuz 14'ten de kısa olmalı. 10'dan büyük, 14'ten küçük olmalı. Peki bu 10 ile 14 aralığı nasıl gösterilir? 10 ve 14'e eşitlik olmadığı için 10 ve 14 aralığı işte böyle gösterilir. Parantezle, açık parantezle. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar 39 numaralı testimizin ilk sorusuna. 39 numaralı testimizin ilk sorusunda iki tane eşitsizlik olduğunu görüyoruz. Birden fazla eşitsizlik olursa bunlara biz eşitsizlik sistemi diyeceğiz. Eşitsizlik sistemlerinin çözüm kümesi bulunurken ikisini ayrı ayrı bulup daha sonra ikisinin kesiştiği yani ortak olduğu bölgeyi çözüm kümesi olarak belirleyeceğiz. Önce birinciyi çözmek için artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak geçiriyorum ve x küçüktür 3 çıkıyor. Sonra ikinciyi çözmek için x'i karşı tarafa artı x olarak geçiriyorum. Veya şöyle de yapabilirsiniz. X bu tarafta dursun eksi x olarak. 3'ü karşıya eksi 3 olarak geçirirseniz 4 kalır. Daha sonra her iki tarafı eksi 1'e bölerseniz eşitsizlik yön değiştirir. Çünkü negatif bir sayıya böldüğümüz için. Sonra bu eşitsizliğimizle bu çözüm kümesiyle bu çözüm kümesinin kesiştiği yer bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi olacak. Şimdi sayı doğrusunda buradaki yeterli sayıları yazalım bakalım. Eksi 4, eksi 3, eksi 2. Birincisinin çözüm kümesini üst tarafta gösterelim. 3'ten küçük sayılar. 3'ten küçük sayıları bakın birazcık kalın bir şekilde boyuyorum. Şurası sonsuza kadar üsttekinin çözüm kümesi. Alttakini de alt tarafta gösterelim. X büyük eşittir eksi 4. Eksi 4'ten büyük sayıları şu şekilde tarıyorum. Bu da sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bana ne lazım? İkisinin kesiştiği yer lazım. İkisinin kesiştiği yer gördüğünüz gibi sarı bölgelerin ortak olduğu yer eksi 4 ile 3 aralığı. Bu aralıkta işte sınırlar çok önemli. Eğer sınırlar her ikisinde de dahilse köşeli parantez olacak. Birinde bile dahil değilse açık parantez olacak. Şimdi bakın 3 üsttekinde dahil değil. İçi boş. Bakın burada eşitlik yok. Öyleyse 3'ün olduğu taraf açık olmalı. Eksi 4 tarafına geçiyoruz. Eksi 4 alttakinde zaten kapalı. Çünkü eşitlik var. Üsttekinin de zaten içinde kalan bir nokta. Bakın şu sarıyla çizdiğim bölgenin içinde kalan bir nokta olduğu için eksi 4 üsttekinin çözüm kümesine de dahil. İkisine de dahil olduğu için köşeli parantez olması gerekiyor.
İkinci sorumuzda çatısı ikizkenar üçgen şeklinde olan bir binada ikizkenar üçgense burası da aynı açı olmalı. Yani burada x derece olmalı. Bacanın güvenli olması için çatının taban açısı x derece ve bacanın çatının en üst noktasından yüksekliği h santim olarak olmak üzere demiş. Şurası en üst noktası çatının. Buradan bacanın üst noktasına olan uzaklık h santimmiş. Tamam. Eğer açı diyor, açı 20 dereceden büyük ise yükseklik 80 ile 90 arasında. Açı 20 dereceden küçük ise yükseklik 100 ile 150 arasındaymış. Şu yükseklik h yüksekliği. Buna göre çatılarının x taban açıları ölçüleri 18 derece ve 24 derece olan farklı iki binanın baca yükseklik değerleri farkı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Önce 18 dereceye göre hesaplayalım. Eğer açımız 18 derece ise 20 dereceden küçük olmuş oluyor. Buna göre yükseklik 100 ile 150 arasında olur birincisinin. İkincisinin ise açısı 24 dereceymiş. Yani 20 dereceden büyük. O zaman bu ikincisinin yüksekliği de 80'den fazla 90'dan da az olacaktır. Şimdi sorulan ne peki? Bu iki binanın baca yükseklikleri değerleri farkı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Birincinin yüksekliğine H1 diyelim. İkincinin yüksekliğine de H2 diyelim. Bizden bunlar arasındaki farkı istemiş. Tabii aşağıdaki daha büyük olduğu için H2 eksi H1 istemiş. Bunu bulabilmek için bunları taraf tarafa çıkartmamız gerekir. Ama taraf tarafa çıkartma yapılmıyor. Taraf tarafa toplama yapılabiliyor. Öyleyse ben şu alttakini, şu eşitsizliği eksiyle çarpmak istiyorum. Bunu eksiyle çarptığınız zaman burası eksi 80 olacak. Eşitsizlik yön değiştirecek. Burası ise eksi H1 uzunluğu olacak. Diğer taraf ise eksi 90 olacak. Şimdi bunlar aynı yönlü olmadığı için taraf tarafa toplanamaz. Bunu yazarken alt sınırı sol tarafa yazıyorsunuz eksi 90'ı. Eksi H1'i yine ortaya yazdık. Eksi 80'i de üst tarafa yazıyorsunuz. Şimdi bunlar taraf tarafa artık toplanabilir. Dolayısıyla H2 eksi H1 farkı 10 ile kaç arasında çıktı? 70 arasında çıktı. Bu aralıkta olmayan şık hangisi var bakalım. Sadece 60 var ikisinde arasında olan. Bize de zaten hangisi olabilir diye sormuştu. Öyleyse cevabımız C seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuzda eşitsizliğinin çözüm kümesini bulmamızı istemiş. Böyle üçlü eşitsizliklerde yine amacımız şuradaki x'i yalnız bırakmak. Bunu yalnız bırakmak için yanındaki artı 5'ten kurtulmamız gerekiyor. Öyleyse buraya eksi 5 eklememiz gerekiyor. Buraya eksi 5 ekleyeceksek eşitsizlik bozulmasın diye eşitsizliğin 3 tarafına da eksi 5'i ekliyorsunuz. Dolayısıyla bu taraf eksi 17 yapar. Burada x kalır. Burası da 1 yapar. Eşitsizliğimizin çözüm kümesi eksi 17 ile 1 aralığı. Fakat eksi 17 dahil değil, 1 dahil köşeli parantez şu eşitlikten dolayı.
Geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yine üçlü bir eşitsizlikle karşı karşıyayız. Fakat bilinmeyen yani değişken hem burada var x, hem burada var x, hem de burada x var. Tabi burada x'i bulmak için zaten çözüm kümesi soruluyorsa amacımız x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakabilmek için önce şu 3x'lerden kurtulmak istiyorum. Öyleyse bu eşitsizliğimizin 3 tarafına da eksi 3x ekliyorum ki şu kenarlardaki x'lerden kurtulmuş olayım. Buradaki 3x'ler birbirini götürür toplandığında eksi 5 kalır. Ortada ise 2x artı 4 kalır. En başta ise yine 3x'ler birbirini götürür, 7 kalır. Şimdi amacım x'i yalnız bırakmak. Öyleyse sırada şu artı 4'ten kurtulmak var. Artı 4'ten kurtulmak için her tarafa eksi 4 ekliyorum. Burası bu durumda eksi 9 yaptı. Ortamız ise 2x yaptı. En sağ ise 3 yaptı. Şimdi her iki tarafı 2'ye bölerek, daha doğrusu x'i bulabilmek için her tarafı şimdi 2'ye bölüyorum. Hem burayı, hem burayı, hem de burayı. Bölme işlemlerinde ve çarpma işlemlerinde negatif bir sayıya veya negatif bir sayı çarpıyor muyum, bölüyor muyum ona dikkat edelim. Burada pozitif bir sayıyla böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Öyleyse eksi 9 bölü 2 oldu. Burada x kaldı. Bu tarafta da 3 bölü 2 oluşmuş oldu. Evet, çözüm kümemiz eksi 9 bölü 2, 3 bölü 2 kapalı aralığı. Bu da bu şekilde. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, videolarımızı paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.